Hakikaten Süleyman Seba'nın hakkı bu kulübe gönül vermiş insanlar için asla ödenmez.
Yani nereden Beşiktaş Kulübü nereden nereye geldi? Bir de tabii bunun gerisi var. Süleyman Seba'nın, Sayın Allah rahmet eylesin Seba'nın görevi devraldığında o doğru düzgün ofisi yok. Doğru düzgün hiçbir oturacak yer yok. Yani kahve köşelerinde toplantılar yapılan yerden bu noktaya geldi Beşiktaş ve burada Süleyman Seba'yı e, gerçekten hasretle e, anıyorum. Kendisini hakikaten minnetle anıyorum.
Minnetle hakikaten,
Allah rahmet eylesin. Yani Beşiktaş Beşiktaş olduysa, bu noktalara geldiyse temellerinde tamamen Süleyman Seba'nın e, büyük ölçüsü var.
belki bilmezsiniz abi ya da belki hatırlayacaksınızdır. Çok da konuşmuşuzdur ama o kadar çok şey paylaştık konuştuk ki karambole gelmiş olabilir.
Olabilir tabii.
Ben de meslek hayatıma Beşiktaş muhabiri olarak başladım. Ee, Süleyman Seba'nın bahsettiğiniz dönemlerini genç bir basın mensubu olarak, hatta e, aynı kelimeyi siz de kullanmışsınız, ben de kullanayım, çömez bir basın mensubu olarak ben de yaşadım.
Ya. Estağfurullah. <clears throat>
E, hakikaten e, özellikle iki bin ve sonrasında doğan, şu anda bu kulübe, bu renklere gönül vermiş Beşiktaşlı kardeşlerimize ne kadar anlatsak e, az, nasıl anlatacağımızı da tam bilmiyorum ama az önce anlattığınız hikayede işte Beşiktaş'ın böyle efsane bir başkanı vardı ve Beşiktaş'a e, inanılmaz katkılar sağladı ve Beşiktaş'ın sınıf atlamasında başrol oynadı. Bunları yaparken de emekli devlet memuru maaşıyla yaptı. Aslında bunun üstüne tabii çok konuşulur ama en doğrusu şimdi siz böyle önemli bir görevin heyecanını yaşarken biraz da e, günümüze dönmek, e, Süleyman Seba'nın eşsiz hatırası önünde e, nasıl gelişti olaylar? Ahmet Nur, Nur Çebi e, hangi ihtiyaç sebebiyle e, size bir teklif yaptı ve bundan sonra neler yapacaksınız? Onları bir konuşalım istiyorum.
Tabii ki memnuniyetle.
E, Ahmet Nur Çebi Başkan e, Beşiktaş'a çok zor bir dönemde taşın altına elini koymuş bir başkan.
<clears throat>
E, sadece Beşiktaş değil, bütün kulüplerimizin finansal durumu ortada. Bir de üstüne pandemi geldi. E, şartlar çetin
Korkunç. Korkunç.
ve Beşiktaş gibi, Galatasaray gibi, Fenerbahçe gibi, Trabzonspor gibi taraftarıyla yaşayan camialar şu anda taraftarıyla evleri ayırdı gibi.
Ya.
Hani ayrı evlerde yaşıyor gibi.
Bravo. Bravo.
Yani zor bir dönem.
Şimdi Serkan'cığım <clears throat> çok güzel, yine güzel özetledin. Aslında e, sorunun içinde cevaplar da var senin sorduğun sorunun içerisinde ama ben de müsaadenle biraz onu tamamlamaya çalışayım.
Estağfurullah.
Şimdi e, Ahmet Başkan geldiğinde emin ol e, kendisiyle daha önce çok fazla bir samimiyetim yoktu benim. E, Fikret Orman yönetiminde biliyorsun görev yapmıştı yedi sene, yedi buçuk sene kadar.
Evet.
E, oradan tanışıyoruz ama dediğim gibi böyle çok fazla iç içe olduğumuz bir dönem değildi.
E, kendisi başkan olduktan sonra e, kendisinin e, ne kadar çırpındığını, gerçekten e, ne kadar uğraştığını, çünkü hakikaten Türk futbolu çok zor bir dönem geçiriyor. Türk futbolu. Ve tabii ki bundan Beşiktaş da nasibini alıyor. Çok önemli bu dönem. Tam bu kadar sıkıntılı bir dönemdeyken bir de pandemi süreci patlak verdi. Yani olacak bitecek iş değil. Dünya çalkalanıyor. Türkiye değil ki. Gene Türkiye bu işten olabildiğince çabuk ve olabildiğince iyi sıyrılmaya çalışıyor. Aslında bu pandemi sürecinin de getirdiği onu inanılmaz yıkıntılar var. Sadece seyirci değil. Seyirci manevi olarak bizim çok büyük kaybımız. Çünkü biliyorsun Serkancığım, şimdi diğer büyük kulüpler beni, diğer kulüpler benim beni affetsinler ama Beşiktaş seyirci çok özel bir seyirci. Dünya Beşiktaş seyircisini tanıdı. Şimdi Beşiktaş, Beşiktaş seyircisiyle çok iyi bütünleşen bir kulüp. Bunun yokluğunu gerçekten çok damarlarımızın içinde hissediyoruz. Şimdi bizim buraya gelişimizin önemli nedenlerinden bir tanesi de bana göre bu. İki, daha önemli bir nedeni de Sayın Başkan'ın kurumsallaşma yönünde çok ciddi adımlar atıyor olmasıdır. Beşiktaş'ı kurumsal hale getirmek istiyor. Çünkü neticede herkes gidecek. Hiçbirimiz koltuklarımızda baki değiliz. Dolayısıyla başkan bunun bilincinde ve o çerçevede beni değerlendirmek istedi. Ve kendisi
Şaşırdınız mı ilk başta?
e, yani şöyle şaşırdım ya da şöyle şaşırmadım. E, böyle bir kurumsallaşmaya her kulübün ihtiyacı olduğunu ben şahsen bildiğim için ve kurumsallığa çok inanan biriyim de ben de. Kendi iş hayatımda da olabildiğince kurumsallaşmaya çalışmışımdır. Ve buna çok inandığım için çok şaşırmadım ama e, böyle bir ihtiyacın, böyle bir e, teklifin geleceğini düşünmüyordum açıkçası. Evet, biz Sayın Başkan'la çok dertleştiğimiz süreçler olmuştur başkan olduktan sonra. E, bana e, eksik olmasın hep gelip e, konuları açar, anlatır. Ben de saygıyla dinlerim. E, ama müşterek bir takım dostlarımız araya girdiler. Böyle bir şeye ihtiyaç duyulduğunu. Neden duyulduğunu? Çünkü ben inan bana e, Serkan'cığım bu işi e, şu anda pandemi süreci kendi işlerimizde hakikaten çok yoğun bir şekilde mücadele veriyoruz. Bu mücadele içerisinde bu işe vakit ayırmak benim için kolay bir şey değildi. Mazereti sevmemekle beraber işin doğrusu bu. Ama tabii konu Beşiktaş olunca gelen teklifin ne olduğu, sizin title'ınızın yani e, ne iş yapacağınızın çok önemi kalmıyor.
Aynen.
Çünkü Beşiktaş'a hizmet etmek için biz vardık hep. Ha becerdik, beceremedik, yanlış yaptık, doğru yaptık. Tabii ki tartışılır. Mutlaka bir sürü yanlışlar yapmışızdır. Farkında olmadan belki zararlı bir şey yapmışızdır. Olabilir. Yarın tekrar yapacağız bunu. Ben insanım. Ben her şeyi doğru yaparım diye böyle kim diyebilir bunu? Tabii ki ben de hatalar yapacağım.
Ama başkan bu teklifi bana resmen ilettiği zaman e, başkana iki tane sorum oldu. O soruların cevapları da tabii e, çok beni tatmin edici cevaplar da verdiği için tamam başkanım emrindeyim dedim. E, ve Beşiktaş'ın bugün emrindeyim ve çalışıyorum, çalışacağım. E, nereye kadar, ne kadar gücüm yeter, sağlığım e, ne kadar el verirse, başkan yeter deyinceye kadar ben buradayım arkadaşlarımla. Bana da arkadaşlarım çok büyük destek veriyorlar. Ve biz şunu altını çizmekte fayda var. Beşik, Başkan ve Yönetim Kurulu, kurulu, başkanın ve yönetim kurulunun çok ciddi çırpındığını biliyorum. Hepsinin, hepsi, hepsine saygı duymak gerekiyor. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ama gerçekten çok çırpınıyorlar, çok uğraşıyorlar. Buradan onlara hakikaten saygı duyuyorum. Ve bu saygıdan dolayı da ben bu işin içine girmek istedim. Onun dışında bir neden yok. Ee, ikincisi de dediğim gibi kurumsallaşmak çok önemliydi.
Biraz da sorumluluk hissedip taşın altına elini koymak galiba bu.
Şimdi oraya geleceğim.
Çünkü e, herkes ait olduğu, aidiyet hissettiği camiayı, e, onunla ilgili problemleri konuşuyor, o gündemin içine giriyor, dertleşiyorsunuz başkanla ama bir de şöyle bir durum var, gün geliyor taşın altına el koymak gerekiyor.
Evet. Yüzde yüz öyle. Bakın şimdi bir şeyi anlamamız lazım. Şimdi yönetim kurulunun ve başkanının karşısına geçip ayağımızı e, koltukta uzatıp televizyondan seyredip maçları ve başkanın ya da yönetim kurulunun yönet, e, televizyondaki çıkıp beyanatlarını seyredip onlar hakkında eleştiri yapmak çok kolay bir şey. Evet, eleştirecek şeyler olabilir, doğrudur. Herkes eleştirilebilir ve eleştirilere de herkesin açık olması lazım. Ha, saygısız eleştirilere ben dahil herkes kapalıdır. Onu bilsin, o bilinsin. Saygıyla yapılan eleştiriler başımızın üstünde yeri var. Şayet ben bu iletişimin ve basının başında ve bu işten sorumlu olan kişiysem Beşiktaş'ta, buradan söylüyorum, mesaj veriyorum. Bütün sosyal medyada kullanılan, e, sosyal medyayı kullanan dostlarımıza, kardeşlerimize, arkadaşlarımıza da şunu söyleyebilirim Serkan'cığım. Eleştirsinler. Hepimizi eleştirsinler. Belli sınırlar içinde Beşiktaşlılığa yakala, yakışan, yakışan bir şekilde eleştirsinler. Başımın üstünde hakikaten yerleri var. Cevap vereceğim hepsine. Hepsine biz cevap vereceğiz. Hepsine ilgileneceğiz ve dikkatle inceleyeceğiz. Bir, bir, bir bölüm hariç. O bölümde olan insanlar aslında Beşiktaşlı oldukları tartışılır. Hangi, neye hizmet ettikleri tartışılır. Aslında tabii bizim de kulağımız değil. Biz de boş oturmuyoruz, biliyoruz. Yani bazı yıkıcı e, söylemler ve çok ağır galiz ifadelerle saldırılar var. Bunlar bizim hiç muhatabımız değil. Biz bunlarla uğraşmayacağız. Bunlar sabaha kadar konuşsunlar. Ama onun dışında Beşiktaş'ın hakikaten çok güzel, Beşiktaş'ın e, Çok güzel bir sosyal medyası var. Çok güzel kullananlar var. Çok güzel fikirler verenler var. Bunların hepsinden faydalanmamız lazım. Şimdi buradan şuraya döneyim, tekrar senin soruda, soruna döneyim. Sayın Başkan'ın da arzu ettiği şey bu zaten. Biz başkanla yola çıktığımızda, bu anlamda yola çıktığımızda <clears throat> başkanın istediği birinci dediğim gibi de öncelik kurumlaşma, kurumsallaşma, kurumsallaşma. İkincisi de bu taraftarımız şu anda mevcut biliyorsun pandemi sürecinden dolayı maalesef çok kopuk. Ve biz taraftarı, taraftar da bizi özledi. Biz derken Beşiktaş'tan bahsediyorum, beni değil. Ee, özledi. Ve bu özlemi ben gözlerinden okuyorum. Ben çünkü e, biliyorsun Beşiktaş'ın çok içinde olan bir adamım. E, ve her yerde benim Beşiktaşlı dostlarım var. Ve çok konuşuyoruz biz. Devamlı konuşuyoruz. Hiç buluşamasak da telefonla günlerce, yani günümün yarısı bu işte geçiyor. Ben bu işe göreve gelmediğim zaman dahil.